Arkadaşlar bana dediler ki geçen senenin çileği dediler. Geçen senenin çileği. Aha, al sana geçen senenin çileği. Al sana geçen senenin çileği. Görüyorsun değil mi çilekleri? Görüyorsun kardeş. Bana bir video gönder demiştin. Ben sana video göndereyim. Tamam. Al sana video. Mustafa bugün ayın kaçı Mustafa?
Bugün ayın dördü.
Bugün ayın dördü.
A, beşi.
Bugün beşi mi? Kaçıncı ayın beşi?
Mart'ın beşi.
Yani üçüncü ayın beşi.
Üçüncü ayın beşi iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üç. Çilek al. Çilek yaprak almadığım için gözükmüyordu. Yaprak bak aldım. Onun için videosunu göndermedim sana. Al sana çilek. Al kardeşim. Al. Al sana çilek. Al sana.